Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün J O one'dan Junki'nin Voice adlı şarkısını izleyeceğiz. The First Take'teki performansı. Bu Voice denilen şarkıyı ben biliyor muyum bilmiyorum, o yüzden bir bakacağım. Değil mi? Normal. Aa. Hmm. Ha, J O one'ın kendi söylediği Voice diye bir şarkısı varmış. Bunu tek başına söylüyor abi. Bir tane daha biz performansını izlemiştik sanırım Junki'nin. Aynen. <clears throat> Şeyde The First Take'te yine. Demedik bunu. J O one The First Take. Ha, aynen. J O one'ın kendi kendine böyle şeyler oldu. First Take'teki performansları oldu. Aynen. Bakıyorum. Bir de Junki'nin hani kendi performansı vardı. Onu izlemiştik. Neyse abi geçelim, izleyelim. Daha fazla J O one veya Junki hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go.
うん。
Kral ya. Görünüşe bak.
お願
Ne kadar zayıf ya. Bu da bayağı zayıfmış. Sırtını bir tatlı.
お願いします。
Kaçmaz. Oğlum ne kadar narin lan. Oha. Şarkının melodisini bayağı beğendim ve Junki'nin ses tonu da bayağı iyi yani, uyumuş Buradaki falsettosu bayağı iyiydi ya. Tekrar almalıyım orayı. Tekrar almalıyım. Mükemmeldi yani çünkü. <laughs> Teknikleri ne kadar iyi ya. Wow. Şeyler kullandığını sürekli bir değişkenlik gösterdi. Yani en net duyduğum ve hissettiğim şarkılardan bir tanesi Çok tatlı ya. Biraz çok gözüm alıştı ki bu arada şeye. Junki'ye. Ve bir şey falan yani her hareketi falan böyle gözümü artık şey böyle tanıyorum yani. Her şeyini biliyorum adamın. Uf, neyse abi videonun sonu diyelim. Daha fazla J bir hakkında video istiyorsanız veya The First Take hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.